Haydi Bursa elini cebine sok. O zaman bunun yönetim diyemeyiz. Moderatör diyelim biz buna. Gelecek vadeden değil, sonuca götürecek bir ekibe ihtiyacımız var. Taraftarlara yazık. Bursaspor'un Süper Lig'e girmesi mucizelere bağlı. Değerli dostlar, Sokağın Nabzı'ndan tekrar merhaba. Bu hafta Bursaspor'a odaklanacağız. Bursaspor denilince Bursa'nın simgesi, markası ve başarı elde ettikçe Bursa'nın adını duyuracak önemli bir unsurumuz, kentsel değerimiz. Geçtiğimiz günlerde Sosyal TV, tribün liderlerinden Selim Kurtulan'la özel bir röportaj yaptı. Selim Kurtulan bildiğiniz üzere efsane taraftar topluluğu olan Texas grubunun liderlerinden. Selim Kurtulan'ın açıklamaları Bursaspor'un son durumuna mercek tutarken aslında çözülmesi gereken sorunları ve duyulan beklentiyi ifade ediyor. Dinleyelim.
Böyle yöneticilik mi olur? Böyle idarecilik mi olur? İki tane hoca gönderdin. E nasıl olacak bu iş? Hocalar kötü, hocalar kötü. Ya siz mi iyisiniz ya? Transferler kötü yani. Böyle bir şey yok. Bu yönetim için her taraftan para toplandı. Ne bu takım iyi ne bu topçular iyi. Kimse kusura bakmasın yani. Kendini kandırmasın taraftarlar. Şimdi bana kızabilirsin, sorun yok. Ama sezon sonunda 100 lira alacağım var derler, giderler. O zaman küfür edersiniz. O zaman ben size küfür ederim.
Şimdi tabii röportajın bir kesitini izlediğimizde aslında bu videoyu Özce tesislerinde kampa giren futbolcular, yöneticiler hep beraber izlemeliler. Nasıl Avrupa'dan maçlar önemli, oynanan haftanın maçları izletiliyor. Taktik anlamında, nasıl gole gidebilme anlamında, nasıl başarı elde edebilme anlamında bu videoyu da izletmek lazım. İzlenen bu video karşısında ne düşünüyorlar? Geçen bir ay içerisinde elde edilen sonuçlardan nasıl bir pay sahibiler? Bakın, Bursaspor bir kurum. Bursaspor bir değer diyoruz. Ama şunu da vurgulayalım. Bursaspor kadar bir kent tarafından ve kelimenin tam anlamıyla devletin imkanlarıyla sahiplenilen bir başka Anadolu kulübü olduğunu düşünmüyoruz. Neden derseniz Bursalılar bunu biliyor. Şunu da ifade edelim. Bursaspor bakkal yönetmeye benzemez. Bakıyoruz, görüyoruz. Çırağın işine son veren bakkal gibi bir Bursaspor var karşımızda. Daha burada bir ay yeni geride kalmış. Sezonun ilk maçları oynanıyor ve iki teknik direktör değiştiriyorsunuz. Böyle bir yönetim anlayışı taraftar en başta kabul etmiyor. Taraftar başarıya susamış. Hep Süper Lig şampiyonu, 5. şampiyon diyoruz ama 5. şampiyona yakışan futbolu oynamak mümkün değil. Bakın, Süper Lig'de de büyük takımlar başarısız sonuçlanıyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Hadi şunu diyebilirler. Efendim bakın, Fenerbahçe de puan kaybediyor. Galatasaray da puan. Hayır, o değil. Bakın onlar puan kaybediyor ama puan kaybettikleri takımlar da Anadolu'nun takımları. Bursaspor da Anadolu'nun takımı. Diyoruz ya, Anadolu'nun 5. şampiyon çıkarmış takımı. Nerede? Üzülerek görüyoruz ki yine maçlarda bırakın yani klasman oynayacak takımları, şampiyonluğa oynayacak Süper Lig mücadelesi verilen takımlara da kazanamıyorsak artık yani bu işin havlu atma noktasına gelinmiş. Yeni bir teknik direktör alındı. Baktım Transfer Market diye bir site vardır. Dünya futbolunun nabzını tutan. Yani yardımcı antrenör Geçmişi daha ağır olan bir teknik direktör geldi. Başarı elde edebilecek misiniz? Bakın hep bakın bakın demek ben de usandım. Şunu da ifade ederim. Bursaspor gelecek vaat ediyor. Bursaspor gençleriyle gurur duyuyor. Evet, gurur duyalım ama Bursaspor büyük bir kulüp ve başa oynamak istiyorsa sonuca götürecek bir takıma ihtiyacı var. Ama sonuca gidecek bir takım ortada yok. Şimdi yeni teknik direktörün, bunda teknik direktör diyelim. Yani bu kariyer anlamında bakıyoruz geçmişine, yardımcı antrenörlüğüne. Genelde böyle defansa önem verip uçta bir futbolcuyla sonuca gitmeyen isteyen bir oyun taktiği var. Geçtiğimiz günlerde bir açıklamasını gördük. İşte Bursa baskılı oynamalı, sonuç odaklı olmalı. Ya önce bir kere futbolu oynayabilecek miyiz? Sonuca götürebilecek bir takımımız var. Burada bir sıkıntı var. Burada Selim Kurtulan çok güzel ifade etti. Bakıyorsunuz büyük bir iddialarla geliniyor. Haydi Bursa elini cebine sok. Haydi belediyeler loca alsın, fabrikalar bilet alsın. O zaman bunun yönetim diyemeyiz. Moderatör diyelim biz buna. Bursa'nın kaynaklarını yönetin, harcayın, planlayın. Ama paralar toplanıyor, destekler sağlanıyor. O zaman niye iyi bir futbol seçme kriterimiz yok, başarımız yok? Yani biz gelecek vadeden değil, sonuca götürecek bir ekibe ihtiyacımız var. Geçmişte bir kulüp başkanıyla gördük. Bursa için canımız feda ama bakıyorsunuz sezon sonuna şu kadar alacağım var, şu kadar temlik koyduralım. O zaman niye bu kadar bu kulübün başına gelinebiliyor? Bakın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olamayabilirsiniz ama bir Anadolu kulübün başarılı olması için de bir kaynak yönetimi de gerekiyor. Taraftarlara yazık. Şimdi benim alanım spor değil daha çok. Belediyelere ilgilenen bir yazarım. Alanım o. Ama bir kere bir deplasmana gittim şampiyon olduğu sezon. Allah'ın soğuğunda, karda, kışta o taraftar grubunu o sahada gördüm. Tribünlerde gördüm. 3-0 yenilerek döndü. Ha, sezon sonunda şampiyon oldu ama Bursaspor, ama o taraftara da en başta haksızlığı yapıyoruz. O taraftar canını verme noktasına gelecek kadar Bursaspor'a gönül vermiş. Tribüne atkısıyla gidiyor, kaşkoluyla gidiyor, başlığıyla gidiyor. Ya en başta bu taraftara yazık. O taraftarlar oraya stres atmaya gitmiyor. Futbolcusuna, takımına gönül vermiş, desteklemeye gidiyor. Ama tamam tribün, tribün, tribün destek ama kusura bakmayın. O insanlar da futbol görmek istiyor. Verdiği paranın karşılığını da alsın. Başarı da olsun bir lütfen. Yani taraftarlarımız 12. oyuncu. Nerede 12 oyuncu? 12 oyuncuyu böyle mi çekeceksiniz? Hem küstüreceksiniz. Bir de fiyat politikası yanınıza çekemeyeceksiniz. Hadi çok kombine satalım diye belirli bir kişilerin ipoteği altına sokacaksınız tribünleri. Bizim bu Bursaspor'u çocuklara indirecek kadar, bu sevdayı ve ilgiyi indirecek kadar çalışmalar yapmamız gerekiyor. Var mı böyle bir çalışma? Yok. Selim Kurtulan, Texas grubu deyince bakın Amerika'da bile Texas topluluğunun bir hesabı, sosyal hesabı var, gönül vermişliği var ve gurbetteki bu takımını destekliyorlar. Ama böyle olmaz ki, yazıktır. Kaynaklarına da haksızlık yapıyoruz. Bakın Bursaspor istenirse parayı bulur. Ama ilk önce Bursaspor'un bulması gereken sahada başarı. Futbol, futbol. Futbolda başarı topla oluyor. O topu iyi yönetirsen oluyor. Teknik direktör hayırlı olsun ama açıkçası ben hiç ümidim yok. Aradaki puan farkı da çok büyük. Ben şimdiden diyebiliyorum ki yani Bursaspor'un şampiyon olması, Süper Lig'e girmesi Mucizelere bağlı. Ha, yanılan biz olalım ama mevcut yönetim anlayışı diyor ki Bursaspor'un bir değişime ihtiyacı var. Futbolda önce ileriki haftalarda eğer bu gidişat devam ederse olağanüstü genel kurulun ben kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bursaspor başarısıyla konumuyla değil, teknik direktörü değişti mi? Aa, ne zaman değişti, nasıl değişti deyip şu an futbolun gündeminde istikrarsızlığıyla konuşuluyor. Esen kalın efendim.
Bursa'nın erişimi en yüksek yeni nesil medyası. Hemen indir, önce sen öğren. sosyaltv.com.tr.